Sen aslında o ilk gitarını alana kadar futbol oynuyordun, futbol tutkun vardı ve futbolcu olacaktın muhtemelen.
Tabii. Hı hı.
Şimdi dönüp baktığında nasıl bir his bu?
Ben çok şaşırıyorum zaten kendime ben nasıl bıraktım onu diye. Çünkü ben sporla beraber, şey futbolla beraber sporu da bırakmak zorunda kaldım ve çünkü yani sporu sahnede fazlasıyla zaten gösteriyorum yerimde hiç duramayarak ama yine de futbol birazcık bana, ııı, açıkçası üzüyor beni aklıma geldikçe.
Tabii.
Çünkü ara ara mesela toplanıyoruz hâlâ, akşamları bazen maç yapıyoruz, eee, ve diyorum ki ya benim şu an sahnede değil burada olmaya ihtiyacım var gibi böyle bir şey oluyor.
Ha, oluyor mu?
Geliyor, çok acayip geliyor hem de çünkü çok özlüyorum o zamanları.
Ha. Hmm.
Eee, o hareketli zamanlarımı özlüyorum, o daha atik zamanlarımı özlüyorum aslında. Eee, on sene öncesi yani bundan.
Hmm. Evet, çok da uzak değil.
Bu bakınca bana bana aslında şey geliyor, ya abi on sene önce miymiş, eee, diyorum yaşım yirmi yedi olduğu için.
Evet.
Eee, ama yani on yedi on sene önce, ııı, bıraktım futbolu. iki bin on altıda çünkü gitara başladım. on sene olacak yani.
Aslında tabii on sene de dün gibi oluyor bazen böyle düşününce.
Tabii, tabii, işte, eee, çok enteresan. O o yüzden dedim.
Evet.
Bakıyorum ama on sene geçmiş üzerinden.
Evet.
Daha dün gibi oluyor o yüzden.
Hiç ihtimal verir miydin on yedi sene önce o topun peşinde koşarken on sene sonra böyle biri olacağını?
S- Sıfır, asla.
Saçlar uzun değildi o zaman.
Asla. Ya uzundu, şöyle uzundu.
Ha, gene uzun muydu?
Eee, yani okula göre uzundu. Ben küçük yerlerde yaşadım, büyüdüm. Oralarda daha sıkıdır böyle şeyler bilirsiniz.
Tabii, tabii.
Eee, benim işte ortadan ayrık bir model. Eee, şuralara falan gelirdi böyle. Güzel bir şey vardı, saç şeklim vardı. Çok da böyle sarıydı. Eee, bundan belki daha sarıydı. Çok göze çarpıyordu. İşte hocam Emre'nin saçları uzun, bize kızıyorsunuz. İşte ben de her okul girişi sürekli işte çağrılıp saçını kestir denilen çocuktum.
Bak ya. Ah.
İşte ben de ne bileyim o zamanlar o şeylik mi ne, hayır kestirmeyeceğim falan diye. Yani, eee, uzun lafın kısası uzundu birazcık, evet.
Sen şimdi çok az mı kesiyorsun uçlarını?
Eee, ben tabii uçlarından mecburen.
Ay çok güzel.
Ben aslında bir yerde de dedim bunu. Eee, normalde şimdiye kadar muhtemelen ben iki üç kere geldi bu bana. Keseyim, birazcık rahatlayayım.
Ha, ha.
Seviyorum bu arada.
Çok yakışmış.
Bayağı seviyorum. Çok teşekkür ederim. E, ve iki bin on yediden beri uzatıyorum ben bu saçı. Hiç kesmedim yani.
Of.
Tabii, e, yedi sekiz sene oldu. sekiz seneyi de biraz geçmiştir. Uzatıyorum. Eee, uçlarından aldırıyorum. İşte kırıklar varsa onları aldırıyorum. Çok şükür çok olmuyor. Herhangi bir şey yok yani. Ama ara ara dediğim gibi iki üç kere geldi bu bana ve sonra dedim ki yani bu saçları kestirirsen o Gülpembe'deki o işte benim bir Gülpembe'de bir muhabbet var. Saç sallaya sallaya işte bir dakika boyunca deli gibi böyle saç sallıyorsun.
Oh.
Şimdi o kesilirse ayrı bir her şey değişecek falan. Abi bunun çünkü bir havası bir, bir şeyi var orada.
Evet.
Farklı bir yeri var. Yani Emre Fel Bir de saçları gibi bir şey var, ııı, durumda.
Evet.
Çünkü yorumlarda falan da çok, ııı, sürekli denk geliyorum. Eee, demek ki bu ayrı bir, ııı, şey gibi o sahnede, bir figür gibi duruyor da ay- aynı zamanda.
Evet.
Ben bunu anlıyorum.
Evet. Evet.
Çünkü işte s- oraya giderken sallan, buraya giderken sallan ama evde de sürekli burada Tabii, tabii.
Topluyor musun?
Ben kolumda gezdiririm sürekli ne olur ne olmaz.
Ha, ben onu dövme zannediyorum geldiğinden beri.
Ha, yok, yok, benim hiç dövmem yok.
Toka mı o?
Eee, toka bu.
Ha, onu daralınca hemen topluyorsun.
Burada saklıyorum. Evet, eee, direkt evde evde hiç açık gezmem zaten, hep bağlıdır.
Toplu.
Önüme falan gelince, şey olunca ben, ııı, sevmiyorum o durumu ama sahnede de tam tersi açık.
Ha.
Orada, ııı, bekletiyorum, bekletiyorum, bütün enerjiyi orada atıyor yani kısaca.
Of.
O yüzden bir ayrı bir şeyi var, kesemiyorum yani.
Peki Bence iyi ki. Yani bence iyi. Eee, b- bunun Barış Manço'yla gerçekten bir ilişkisi var mı?
Yok, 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 sıfır. Hani, ııı, ba- babalara saygı tabii ki de elbette ama, ııı, benim Hımm.
Olsaydı da ben mutlu olurdum bu arada.
E, tabii, yok, yok.
Kötü anlamda sormuyorum.
Kötü bir zaten kötü bir şey yok canım elbette.
Ne güzel olurdu anlamında.
Eee, çünkü bu zaten rockçı dediğimiz o, ııı, profile zaten yapışmış bir şey ya bu uzun saç.
Evet, uzun saç.
Gördüğün zaman rock gibi bir şey oluyor.
Evet. Evet.
Eee, bu dediğim gibi iki bin on yediden beri uzatıp elbette müziğin etkisi var mı derseniz fazlasıyla var. İşte müzik çalan adam, işte şeysin, ne derler ona biraz daha, ııı, işte aykırısın, farklı görünüyorsun falan gibi işte saç maç uzatma o şeylere girebiliyor her insan.
Peki şimdi tarzında çok, eee, değişik geliyor bana. So- mesela klibin.
Hımm.
Niye öyle bir klip?
Hangisi?
Son şu, eee E- evet, genel olarak öyle ama en en sonuncusunu soruyorum.
Gerçi hepsi öyle. <chuckles> Hımm, tekvando mu?
Evet, tekvando, eee, oynanıyor önünde ve sen şarkını söylüyorsun.
Hımm. Hı hı. Evet.
Aslında şarkı başka bir acıdan ve acıya tepkiden bahsederken orada aslında biz gerçekten tepki var.
Hı hı. Evet.
Eee, zaten hani tekvando spor olarak öyle bir spor.
Hı hı. Evet.
Niye böyle şey? Bunlar senin fikirlerin mi? Nereden geliyor?
Şöyle oluyor. Şimdi biz Samet ve Ümit yönetmenlerimiz hep birlikte çalıştık başından beri. Salmıyorum onları zaten, beraberiz.
Ha, bütün kliplerini yönetmen.
Tabii, tabii, hepsinde beraberiz. Şimdi de onlar çekecek. Albümdekileri de bundan sonrakileri muhtemelen Tabii, tabii, inşallah ayrılık vermesin bize.
Hep onlar çekecek. Onlar kaç yaşında?
Onlar da Yok, yok, ben, eee, aynı jenerasyon, biraz büyükler benden.
Senin jenerasyonun mu? Aynı şey. Tamam.
doksanlar onlar da yanlış hatırlamıyorsam doksanların başları olabilirler ama büyükler benden onu biliyorum.
Tamam.
Eee Onlarla başladım, onlarla devam ediyorum. Eee, çocukların kafasını çok seviyorum. Onlar aynı şekilde çok seviyor, saygı duyuyor. Ben de saygı duyuyorum. Çocuklardan bana bir fikir geldiği zaman tamam, okay. Onlar benden onlara gittiği zaman tamam, okay. Şimdi şöyle yapıyoruz. Onlar bir fikir atıyor. Ben kafada oluşturuyorum onların bir fikri varsa şarkıya. Onların fikri yoksa genelde ben başlatıyorum bu muhabbeti. Diyorum ki şununla ilgili, eee, bir bir şey olsun ve çocuklar diyorum ki bunu veriyorum size, gerisini bir türetin, yapın, açın. Bazı kliplerimi gen eee, yazıyorum zaten bildiğin kağıda yazıyorum böyle işte Bilmem Bu Yol klibi olsun, Öldürdün Beni klibi, eski şarkılar bunlar.
Hı hı, hı hı.
Onları yazarak böyle çekilecek, şöyle olacak falan. Eee, onlar haricinde bu son zamanlarda çektiğim o absürt diyebileceğimiz klipleri Hı hı.
Evet, absürt ama Çok da absürt değil aslında.
Evet.
Niye? Yani mesela aslında absürt.
Evet.
Ama böyle izlerken izlerken önce başta evet başta böyle oldum.
İzletiyor kendini biraz, evet.
Aa ne alaka dedim.
Hı hı.
Sonra bir dakika ya olur yani ben bunun içinde giderim biraz bir bakayım. Allah Allah diye izliyorsun yani.
Hı hı. Evet. Yani, işte, orada çocuklar şey yapıyoruz, yani kısaca şöyle oluyor. Mesela Sana El Pençe Durmam klibini çekerken denilen şey sadece buydu. İşte, Maltepe'deydi sanırım. Bir hangarda çekeceğiz. Okay. Gerisi yok. Bu kadardı. Gidince orada her şeyi yapacağız. Doğaçlama gelişiyor yani biraz. Gidiyoruz oraya.
Ne kadar enteresanmış.
Tabii oraya girdik. Oraya girer girmez üstümüze, işte, gi- ne giyiliyorsa makyajlar, onlar bunlar yapıldı. Kayıt dedik, başladık. Ne geliyorsa orada, işte, orada bir yerler çekiliyor, orada bir şeyler oluyor falan.
Peki sen ne bileyim hani kıyafetine nasıl karar veriyorsun, ne yapacağına, ne bileyim takına, kolyene onlara nasıl karar veriyorsun?
Hı hı. Bir yine stilist. Eee, klipte, yani şöyle, klip günü haricinde kullanmıyorum sahnelerde falan.
Ha, o hazırlıyor sana. Hı hı.
Sadece klip günlerinde stilist geliyor. Eee, orada, eee, onun öncesinde zaten fitting'e gidiyoruz. Orada görüyoruz ne giyeceğiz, nasıl yapacağız, bir karar veriyoruz. Karar verdikten sonra onları taşıyoruz oraya. Klibe taşıyoruz.
Anladım, anladım.
Yani orada biraz, eee, alışveriş var.
Şimdi e, ailede müzisyen yok.
Sıfır.
Eşin Eda,
O, onda da yok müzisyenlik.
o ne iş yapıyor?
O okuyor. Eee, eczacılığı bıraktı. Şu an psikolojiye başlıyor.
Çok acayipmiş. Ona da bir şarkı yazmışsın.
<chuckles>
on dört Şubat iki bin yirmi beşte de yayınlanmış.
Eee, Eda, evet. Ya, birkaç şarkı zaten ona yazıldı.
Çok güzel. Evet, o anlaşılıyor zaten ama hani Eda ismiyle yazmak da çok romantik olmuş.
Hı hı. Direkt adıyla, evet, direkt adıyla. Hı hı.
Şimdi resmine baktığım zaman bu demek ki aslında e, şey gibi oluyor biraz. Doğuştan. Yani senin başka bir ihtimalin yokmuş gibi oluyor.
Hı hı.
Değil mi?
Bir Şaşırdı ya.
Annem baban şaşırdı mı mesela bu dönüşüme?
Şöyle şaşırdı, işte, topun peşinde deli gibi koştururken, hani, bi biliyorlar ki onu istiyorum ki ben benim de iki kolum iki bacağım kırıktır bu arada futboldan dolayı.
Evet, çok büyük bir şey. Evet.
Tabii benim çok zayıftı, ııı, kemiklerim ve, ııı, sürekli kırılırdı falan ama hiç geri çekmezdim kendimi.
Oo. İşte bak Ali gibi oğlumla. Oğlum da öyle.
Daha çok hırslanırdım. Annemgil hep şey yapar, "Oğlum her yerini kırmadık yer bırakmadın." falan filan. Müziğe geçtikten sonra da şunu dediler: "Ya" "e, bizi futbola ikna ettin, müzik çıktı." gibi bir şey oldu yani.
Şimdi buna da ikna et.
Heh, şimdi ilk başlarda tabii, ilk başlarda, "Oğlum ne alaka bak futboldu, işte şöyle oldu, böyle oldu, ne yapacaksın?
Tabii.
Müziği işte, hani, bir şey olarak bakılıyordu ya, hobi.
Tabii.
Hani, yine bir işin olsun, hani, bir hobi olarak yap.
Gene gitar çal.
Tabii, yine hobi olarak gitarını çal, işte şarkını söyle falan. Ben demek ki orada gördüm işte onu ve dedim ki hayır, bu ileri taşıyacağım bu muhabbeti ve, eee, hepimiz şu an şükrediyoruz yani bu duruma. İyi ki de bırakmamışım peşini, devam etmişim.
İyi ki kendini doğru dinlemişsin.
Evet.
Galiba öyle bir şey ve iyi ki müzik öğretmenine.
Evet. Evet, Seval hocam.
Yaşıyordur diye düşünüyorum Seval Hanım.
Yaş yaşıyor diye biliyorum, evet. Eee, gittiğim zaman uğrayacaktım Çorum'da lise okurken.
Hı hı.
Eee, sanırım gitmiş.
Soyadı ne?
Seval Boztepe.
Seval, Seval Boztepe öğretmenimize de buradan.
Sanırım yokmuş orada. Hı hı. Nerede bilmiyorum ama ulaşabilirse evet.
Bulur seni belki. Sosyal medyadan bir mesaj atabilirse paylaşımlarını.
Yani Ben de aradım ama bulamadım. Bulsam bir yanına gidecektim.
Seval öğretmenim, ne olur bulur musunuz öğrencinizi?
<chuckles>
Nasıl bulursunuz? Sosyal medyada bu yayından sonraki yapacağı ilk paylaşımın altına isminizi yazarsanız.
Olur.
Böyle bir şey yapalım mı?
Olabilir, evet, olabilir.
Oradan birbirinizi bulabilirsiniz belki.
Olabilir. Çok güzel olur.
Ay ne güzel olur.
Tabii, çok zaman geçti üzerinden.
Evet, ne kıymetli bir öngörü bu da.
E, tabii.
Müzik öğretmeni. Zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir sürü sanatçının en büyük şeyi, imzası ya müzik öğretmeni ya resim öğretmeni.
Öy öyle oluyor, gerçekten öyle oluyor.
O okulundaki o gören öğretmende saklı sihri.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben böyle düşünüyorum.
Kesinlikle. Çünkü aynı yere biz de geliyor işte ekibe, eee, birilerini alıyoruz, ediyoruz. Ben genelde genç isimlerle çalışmayı çok seviyorum. Hep ç- çocuklar hep yaşları küçüktür genelinde işte yirmi iki yirmi üç falan. Eee, ve baktığın zaman bir yerde işte o öğretmenini anlıyorsun. E, görüyorum o çocuklarda, diyorum bak bu çocuk tamam şu an sıkıntısı olabilir, sıkıntısı olsa da bunda bir şey var.
Değil mi?
O zaman durdurayım diyorum mesela, onu alıyorum Harbiye'ye çıkarıyorum gibi mesela.
Hissediyorsun.
Tabii orada çıkarttım Harbiye'yi.
Ha, muhteşem.
Eee, mes- veya bizim üflemeli bir çocuk vardı, ilk defa Harbiye'de geldi. Ben güvenmesem çıkartmazdım ama bir şans vermek istedim. Çıkarttı, taş gibi de çaldı mesela gibi bir durum oluyor tabii ve hâlâ benimle devam ediyor.
Çok iyiymiş. Bu da çok güzel.
Bir seneyi geçti mesela gibi gibi bir durum.
Yaşasın. Ne kadar kıymetli bir şey yapıyorsun sen de.
Tabii, tabii. O yüzden onları çok iyi anlıyorum ve, eee, çok güzel bir duygu. İşte o öğretmen tarafı biraz, eee, insanı gerçekten güzel yönlendiriyor ve, eee, güzel yönlendiriyordan kastım şu: Güzel yönlendirebilmeli aslında.
Önemli. Kesinlikle.
Yönlendiriyor değil, yönlendirebilmeli daha doğru bir kelime olacak.
En son ne için şükrettin?
En son ne için şükrettim? Ya, ben çok fazla şükrederim ki ya. <chuckles> Bulamıyorum. Birçok şeye, işte yaşantıma şükrederim, eee, yaptığım işe şükrederim, işte eşime şükrederim, güzel bir aileye doğduğuma şükrederim. Ben sürekli ağzımda hep o şükürler olsun, şükürler olsun, mutluyum, işte keyifliyim gibi bir şey. Genele bir şükür vardır bende, öyle diyeyim. Hani şu ne bileyim işte bunu aldım, şükrettim diye değil de benim işte genele yatmadan önce şükrederim, teşekkür ederim gibi.
Harika.
Hep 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 yaparım. Bu hep ağzımdadır aslında benim. O yüzden şey yapamadım.
Unutmayalım. Şükretmeyi unutmayalım.
Sonuncusu nedir diye. Çünkü hep bu yaptığım şeyler.
K- evet, haklısın ve yapılmalı.
Hı hı.
Unutmamamız gerekiyor her gün.